Herkese merhaba. 9 Ekim ile 3 Şubat arasında olacak olan Jüpiter Retrosu'na 24-25 Aralık tarihlerinde bu yaz ilkini yaşadığımız Satürn kareleri de eşlik edecek. Bu dönemde en büyük konumuz birbirine karşıt olan iki kavramın da aynı anda doğru olduğunu bize anlatan dualite olacak. Evrenin yasalarından dualite ile büyük oranda karşıtlıklar içerisinde karşılaşacağız. Evren bize farklı felsefeleri ve dünyayı görmenin farklı bakış açılarını anlatmaya çalışacak. Dualite içinde de bizler tekamül için gerekli birçok olay ve durumla karşılaşacağız. Bu olayların içinden bilincimizi geliştirmemiz için gereken idrakları göreceğiz. Jüpiter Retrosu'na karşıtlık olarak bir de Merkür Retrosu eşlik edecek ve 9-12 Aralık arasında bizlere seyahatlerde gecikmeler, iptaller, uçuşlarda problemler, network ağlarında çeşitli krizler yaşatabilir. Bu aralıktaki seyahat planlarınıza dikkat edebilirsiniz. Jüpiter Retrosu'nun içeriğini ve bize verdiği anlamları anlattığım daha geniş videomu yarın itibariyle YouTube kanalımda bulabilirsiniz.